Sahte ilan vererek vatandaşları dolandıran çete çökertildi. Diyarbakır merkezli beş ilde düzenlenen eş zamanlı internet dolandırıcılığı operasyonunda dokuz kişi gözaltına alındı. Zanlıların ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda yüklü miktarda nakit para ve banka kartları ele geçirildi. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye genelinde internet üzerinde işlenen dolandırıcılık suçlarında büyük oranda artış gerçeklemesi sebebiyle Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği görevlilerince kapsamlı çalışma gerçekleştirildi. Diyarbakır merkez alınarak ülke genelinde internet üzerinden farklı eylemlere karışan suç örgütünün, araç satışı yapan sitelerde sahte ilanlar verdikleri, son bir yıllık dönemde örgüt üyeleri tarafından açılan hesaplara E F T yaptırdıkları veya kamuoyunda açık hat olarak bilinen sahte evrakla başkalarının adına açılmış G S M hatlarına, cebe havale yöntemi ile para gönderdikleri, yine çok sayıda vatandaşın kimlik bilgilerinin illegal yollarla ele geçirilerek dolandırıcılık olaylarında kullanıldığı, örgüt üyeleri tarafından araçlara ait ruhsatlarda da değişiklikler yapıldığı ve bu yöntemle araç alacak vatandaşlar üzerinde güven vermeye çalıştığı, çete üyelerinin bu yöntemle son iki yıllık dönemde yüzlerce vatandaşı dolandırdığı tespit edildi. Bu bilgiler üzerine Ergani Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda üç ay süren teknik ve fiziki takip çalışmaları sonucu, dokuz Şubat iki bin yirmi bir'de Ergani merkez olmak üzere, Şanlıurfa, Tunceli, Manisa ve Malatya illerinde yapılan eş zamanlı operasyon sonucu on farklı adrese baskın düzenlendi. Operasyonlarda dokuz şüpheli gözaltına alınırken, yapılan aramalar sonucu yüklü miktarda nakit paraya ve banka kartlarına el konuldu. Şüpheliler tarafından kullanıldığı tespit edilen bir adet ruhsatsız tabanca ve çok sayıda dijital materyal, bilgisayar ile cep telefonu ele geçirildi. Zanlıların emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.